Dokunma nasıl oluyor?
Dokunmada bilim adamları diyorlar ki atomların elektronları var. Elektronların birbirini itme gücü var. Yani onlar hiçbir zaman birbirine tam olarak değemiyor normalde.
Tamam.
Bunlar birbirini ittiği zaman derimizde alıcılar var. Bu alıcılarda deformasyon meydana geliyor. Yani eğilip bükülme gibi değişiklikler meydana geldiğinde bunlar elektrik sinyali oluşturuyorlar. Bunların e, alıcıların çeşitlileri var. Kimi titreşime hassas, kimi sıcağa.
Elde ve vücudun her yerinde.
E, her yerinde vücudunda. Evet.
Sen bir daha anlat bakayım hele bu işi bana.
Atomlar birbirini itiyor. Yani elektronlar.
Tamam, itiyor. Ha.
Onlar ittiğinde e, derideki alıcılar var. Alıcılarda bir eğilip bükülme meydana geliyor. Yani fiziksel bir değişiklik.
İtmenin derecesine göre.
Evet.
Ha.
O değişiklik meydana geldiğinde bunlar elektrik sinyali oluşturuyor. Aynı prensiple sinirlerde. Yani tuz içeri giriyor, potasyum dışarı çıkıyor. O atlaya atlaya gitmeye başlıyor beyne doğru.
Nasıl atlıyor bu?
Ee, sinir kabloları var ama kabloların aralarında boğumlar var. Allah hızlı gitsin diye üzerine kablo sarmış ama aralarında da kablonun aralık olan bir yerler var. O aralıkları atlaya atlaya gidiyor elektrik sinyali. Böylece çok hızlı süratli gidiyor. Normalde daha yavaş giderdi öbür türlü.
O ara ara var ha.
Evet. Ona no, nod deniyor.
O atlamanın sistemi nasıl oluyor?
Elekt- e, kablo sarılı olduğu için, araları boş olduğu için
O aralarda, boş aralarda neler oluyor yani?
sadece boş aralarda elektrik sinyali oluşabiliyor. Burası kabloyla sarılı olduğu için orada oluşmuyor. Böylece sadece aralıktan aralığa atlıyor elektrik sinyali.
Orada da potasyum, efendim, sodyum olayı var mı?
Tuz hareketleri. Evet, sodyum ve tuz hareketleri oluyor bu aralıklarda. Sodyum içeri giriyor. Elektriğini yükseltiyor hücrenin. O elektrik sinyali sonra bir sonraki nodüle atlıyor. Aralığa atlıyor.
Sert, yumuşak, soğuk, sıcak,
Sıcak. Köşe, kenar, pürtük.
kenar hepsini biliyor hücre.
Evet, evet.
Bunu götürüyor beyine elektrik akımı olarak karma karışık iki elden ve bütün vücudun her tarafından akımlar geliyor.
Beyne götürüyor, evet.
Ayaklardan.
Evet. Ayak her geliyor.
Hepsinden geliyor. Bunu tek tek iki ayağında ayrı ayrı fark ediyor. Ayağın mesela birinde acı oluyor, onu ayrı hissediyor.
Evet.
Sertliği hissediyor. Bir yerindeki soğuğu, öbüründeki sıcağı, bir yerindeki bir şey keskinse onu görüyor, hissediyor.
Hissediyor. Evet. Titreşimse titreşimi hissediyor.
Bunların toplamı hepsi beyne geliyor ve o merkez de bunların hepsi ayrı ayrı bütün vücutta ne şekilde olduğuna dair bilgi oluşuyor.
Evet.
Sonra da bunu dokunma hissin olma, yani dokunmadan biri hissediyor.
Hissediyor. Evet.
Bütün vücudu hissediyor. Yani dokunmadan hissediyor birisi. Hmm.
Evet, bunu bilmiyorum yani bir insan bunu bile bile nasıl gaflete düşer ben anlamıyorum.
Evet, inşallah. Doğru hocam inşallah.
Bayağı vahim.
Evet.
Cenab-ı Allah bak ne diyor? Zalim, cahil ve nankör diyor.
Evet.
Akıl alacak gibi değil ya.